Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün de dünkünden daha güzel, daha efsane ve daha çeyizlik bir modelle karşınızdayım. Yaptığım her modellerin birbirinden güzel olmasına önem veriyorum, özen gösteriyorum arkadaşlar. Sizler de beğeni ve yorum yaparak desteklerseniz çok mutlu olurum. Yine aynı yazmam hazır elimin altındayken ve renklerim hazır uyumluyken modelimi bu yazmamda göstermek istedim. Numaraları şöyle göstereyim. 197 yağ yeşili, 356 çağla yeşili, 375 krem, 639 böyle turuncumsu bir renk ve 41 numara hardal. Bu sefer şu yeşili kullanmayacağım ama yani oya biraz büyük olduğu için kullanmayacağım. Küçük çıtı pıtı bir oya olsaydı onu da kullanırdım. Şunlarla modelimizi yapacağım. Yine şiş kullanacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim şişimi. 3 numara sanırım. Bunun yerine sütlerde ve küçük meyve sularında bulunan pipetleri kullanabilirsiniz. Ya da lollipop şekerlerinin saplarını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tığ olarak 21 numara tığ kullanacağım. Yazmam Cenk marka, rengi de yağ yeşili, tığlamam da 2 zincirle. Bu bilgilerin hepsini hemen hemen bütün videolarımın başında veriyorum. Videoların altına yorum olarak gelen işte ip numaralarını söyler misin, yazmanın rengini söyler misin, tığ numarasını söyler misin şeklindeki yorumlara dönüş yapmıyorum. Çünkü bunların hepsini bu videoda söylemesem diğer videoda muhakkak söylüyorum. Şöyle birkaç videoya baktığınızda mutlaka birinde bulamadığınız cevabı ötekinde bulursunuz arkadaşlar. Tığlama için de YouTube'un arama çubuğuna Oya Sandığım tığlama yazarak tığlama videoma da ulaşabilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Videoma geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Sizin için en yakın çekimi ve en iyi görüntü kalitesini yakalamaya çalışıyorum arkadaşlar. Olur ya videonuzda bir sıkıntı olur, çok yakındır, çok uzaktır. Bunu mutlaka belirtin. Çünkü sizin söylemelerinizle ben bunları düzeltme yoluna gidiyorum. Alt yazı çıkıyorsa ya da bir başka bir şey oluyorsa bunları yorumlarda belirtin ki ben problemi çözmeye çalışayım. Kendim de videoyu açtığımda, baktığımda bir sorun göremediğimde sorun yok kabul ediyorum. Ama varsa bir sorun mutlaka belirtin ki çözelim yani arkadaşlar. Şimdi başlıyorum, yakınlaştırıyorum.
Evet bakın ipimi tığıma sabitledim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Oldukça büyük bir model olacak. İpimi şöyle sabitledim. Bir zincir çekiyorum başlangıç olduğu için. Bir tane örümcek yapıyorum. Bakın örümceğim küçük değil arkadaşlar. Şöyle tuttuğumda neredeyse 2,5-3 tığ battı uzunluğunda diyebilirim. Tığıma iki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. 1, önce 1, sonra 2, 2, 2 alarak 4 seferde tığımdan çıkardım. 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Trabzanıma giriyorum ve 1, 2, üçlü trabzan yaptım. Baştaki zinciri de trabzan olarak sayıyorum. 2 tane trabzanım oldu. Bir defa doladım. Bakın 3 trabzan, bir defa dolayıp 3 seferde çıkarıyorum. 4 oldu. 5. Hızlı yapıyorum çünkü görmüş olduğunuz gibi hepsi aynı. 2, 4, 6, 7 oldu. 8, 9 ve 10. 10 tane trabzan yaptım. Sıradaki tığ battısına batıyorum, kapatıyorum. Aynısına batmadım bakın. Bir zincir çekiyorum. Tekrardan bir örümcek. 1, 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. 1, 2, 3, 4 seferde tığımdan çıkardım. Şurada ipim potlaştı. Onu düzeltmek istiyorum. Şöyle örümceğimi tekrardan yaptım. Tekrardan iki defa dolayıp üçüncüye batıyorum. 1, 2, 3 zincir, bir defa doladım. Buraya yine üçlü trabzanlar yapıyoruz. Aralarda bundan 3 tane yapacağız. Ama şimdi ben başlangıçta 2 tane yapsam yeter. Hatta bir tane yapsam bile yeterdi. Ama böyle bir tane daha göstermek istedim. 10 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Başta çektiğimiz 3 zincir de bu 10 sayısının içine dahil. Evet, sayacağım şöyle. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan tarafa, yandaki tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Şimdi bir tane yine örümcek çekiyorum. Tığıma bu sefer 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Bakın sıkı bir şekilde 1, 2, 3, 4 seferde çıkardım. 2 defa doladım. Aynı yere giriyorum. 1, 2, 3, 4 seferde çıkardım. 2 defa doladım. Aynı tığ battı içine girip 4 seferde çıkarıyorum. Bakın bir tığ battısına 3 tane dörtlü trabzan yaptım. 2 defa doladım. Sonraki tığ battısına da 3 tane dörtlü trabzan yapıyorum. Kalın bir gövde oluşturmuş olacağız. Evet bakın 3 bir tarafta 3 bir tarafta şöyle kalın bir gövde oluşturduk. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Çevirdim şöyle. Buraya ilk trabzan tepesine batıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, çevirdim. 2 defa doladım, yuvama girdim. 1, 2, 3, 4 seferde sıkı sıkı çıktım. Bakın 2 oldu baştaki zincirle beraber. 3, 2 defa doladım. 4, 2 defa doladım. 5. 5 tane bakın trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir yuvama girdim, kapattım. Tekrardan 4 tane zincir çektim. 2 defa doladım. Bir tane daha yapıyoruz aynısından. Bakın 2 oldu. 2 defa dolayıp 1, 2, 3, 4 seferde çıkarıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6. da 4 zincir çektim bakın. Yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum ve bir örümcek yapıyorum.
1, 2, üçüncüye örümceğimi kapatıyorum. Bir zincir. Tekrardan bir örümcek yapıyorum. Tığıma 2 defa doladım. 1, 2, üçüncüye batıyorum. 1, 2, 3, 4 seferde çıktım. 1, 2, 3 zincir. Bir defa doladım. Buraya 10 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Baştaki zincirle beraber 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yandaki tığ battısına batıyoruz, kapatıyoruz. Bu şekilde 3 tane ara çimeni yapacağız. Ben şimdi buradan sonra devam etmeyeceğim. Şöyle hazırladığım bir çimen var. Onu göstermek istiyorum size. Bakın şöyle. Aralarda bakın 3 tane yaptık. Çiçek zemini. Tekrardan 3 tane yapacağız. Yine çiçek zemini. 3 tane çiçek zemini, 3 tane çiçek zemini şeklinde ilerleyecek arkadaşlar. Tekrar tekrar göstermeye gerek yok. Yani bir tane şunun yapımını, bir de şunun yapımını bilseniz, yani şu iki parçayı bildiğinizde gerisini kendiliğinden çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ve çok büyük bir model. Bakın şöyle göstereyim. Bayağı büyük olacak. Ben normalde 3 renkle gösteriyorum çiçeklerimi ama bu iki tane bile çok yer kapladığı için üçüncüye gerek duymadım. Şimdi hep beraber oyamızın üst kısmına da geçelim. Oyamın üst kısmı için renkli ipimi tığıma sabitledim. Burası oyamızın ön yüzü. Şöyle arka tarafı çevirdim. Buradaki ilk trabzanımın tepesine batıyorum. İlkinci trabzan olmuyor, zincir oluyor ama olsun. İlk baştaki yere batıyoruz. Şöyle sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim bakın. 10 zincirimi buradaki en baştaki yere yine zincire denk geliyor, batıyoruz. O yüzden batmakta biraz zorlanılabilir.
Kapattım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. Bu tarafa geçiyoruz. Buradaki en baş yere zincirlerimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. En sondaki zincire sabitliyorum. Bakın böyle. Bunu oyamızın ters tarafından yaptık. Şimdi ön yüzü çeviriyoruz. Şöyle bir sık iğnesiyle giriş yapıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Buraya bir fıstık yapacağız. Bakın ön yüzdeyim. İpimi şöyle parmağıma sabitledim. Zincirimi sabitledim. Tuttum. Minik uzatıyorum. Zincirin altından girip ipimi alıp dibinde bir zincir çekip yine uzatıyorum. 2 tane ilmek oldu tığımda. Devam ediyorum. Altından girdim, ipimi aldım. Dibinde zincir çektim. 3 oldu. Bu şekilde fıstık yapıyoruz. Bakın 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane bakın ilmek topladım. Hepsini tığımdan bir ilmekle çıkardım. Buraya giriyorum, kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Yine fıstık yapıyorum bakın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Hepsinden yine çıkardım. Aynı yere kapatıyorum. Evet bakın kapattım. Şimdi bir sık iğnesiyle yan tarafa geçtim. Bunu bir sayıyorum. Sık iğneler yapacağız çünkü. 2, 3, devam ediyorum. 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Bakın. Şimdi burada Bir, şöyle iki zincir çektim, uzattım ipimi. Şişimi geçiriyorum. Bu şiş yerine neler kullanabileceğinizi, yani başka neler kullanabileceğinizi videonun başında söyledim. Zincirimin altından giriyorum, ipimi alıyorum. 1, 2 zincir çektim, uzattım, şişime taktım. Tekrardan giriyorum, aldım. 1, 2 zincir, uzattım, şöyle taktım. 3 tane ilmek yapmış oldum. Şimdi yine devam ediyorum. Birinci sık iğne, 2, şunu çıkarabilirim artık. 3, 4, 5, 6, 7. Buraya geçiyorum yine bir sık iğnesiyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir ve fıstık yapıyorum yine. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Hepsinden birden çıkardım. Buraya kapatıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Son fıstığımı da yapıp son aşamaya geçeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Hepsinden birden çıktım. Yine bakın aynı yere kapatıyorum. Şöyle bir de sık iğne yapıp bir zincir çekip kesiyorum.
Evet, şöyle bir göstereyim ne yaptığımızı. Bakın. Şimdi şu üstteki bölümü yapacağız. Hemen diğer ipimi alıp geliyorum. Evet, şimdi kırık beyaz ipimi tığıma sabitledim. Şöyle yine yazmamızın ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimin içine girişimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı yere girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. Yan taraftakini düzgün bir şekilde alıyorum. Böyle dönüyor bunlar. Döneni doğru yöne döndürüp sık iğne ile girişimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 5 zincir girdim, kapattım. 5 zincir girdim, kapattım. Şimdi yine sıradakini alıyorum. Düzgün bir şekilde çevirip aynı işlemi buna da uyguluyorum. 5 zincir çekip kapatıyoruz. Üçüne de üçer defa 5 zincir çekip kapattım arkadaşlar. Ve şimdi bunu da kesip iplerimi yakacağım. Sonrasında şuraya bir tane daha yapacağım. Oyamı ütüleyip size öyle göstereceğim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Diğerini de tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, oyamı bitirdim. Bakın yapılmışı, ütülenmişi bu şekilde. Şöyle uzaktan bir göstereyim. Şöyle elimin içine de alayım da yaptığım bütün modelleri böyle avucumun içinde gösteriyorum. Büyüklüğü, küçüklüğü bence anlaşılıyor. Mesela normal bir modelde böyle benim avucumun içine 3 tane çiçek sığar çiçekli bir oyada. Ama bakın bunda 2 tane sığıyor. Yani gerçekten büyük bir model. Aralı bir model. Güzel, değişik. Şöyle göstereyim bakın. Verdiğimiz araya gelince de 3 idealdir diye düşünüyorum. Daha fazla yaptığınızda bilmiyorum yani oya sanki böyle bu çimenlerden oluşuyormuş gibi görünür. Daha az yaptığınızda mesela bir ara verdiğinizde ya da iki ara verdiğinizde 2 olabilir de yani Yani 3 ideal gibi. Bu tamamen sizin oyayı ne sıklıkta istediğinize bağlı bir şey. Güzel mi? Güzel. Ben böyle bir modeli yapar mıyım? Yaparım. Yani yapmaya değecek bir model ve bence böyle sanki çabuk bitecek bir modelmiş gibi geldi bana. Tek böyle sıkıcı tarafı şu üstündeki 5 zincirlik yaptığımız kısım. Onun haricinde ben beğendim, sevdim. Çimeni oldukça hızlı ilerliyor. Fıstıklı bölümlerini de zaten çok seviyorum. Dediğim gibi en böyle benim sıkacak bölüm şu üstteki beyaz kısımdır. Güzel bir model. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Hem çeyizlerinize hem günlük kullanmaya hem de hediyelik olarak değerlendirilebilecek bir model. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beğendiyseniz hepinizden mutlaka birer beğeni, birer yorum bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.